Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu iki renk ipimle su yeşili yazmama sıralı bir oya modeli göstermek istiyorum. 21 numara tığ kullanacağım. Yazmam Cenk marka, tığlamam iki zincirle ve yeşille. Hemen oyamın yapımına geçmek istiyorum. İpimi tığıma sabitliyorum. Hemen yazmamın bir kenarından başlayacağım. Tığıma iki defa doladım. Tığ battıma giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım tığımdan. İki tane ilmeğim kaldı. İki defa doladım. Aynı yere tekrardan giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım tığımdan. İki defa doladım. Yine aynı yere giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım tığımdan. Tekrar iki defa doladım. Aynı yere giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki tığımdan çıktım. Sonra da tığımdaki ilmeklerin hepsini birden çıkardım. Kapattığımı bir sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bir tane minik bir örümcek yapıyorum. Üstüne 5 zincir daha çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 2 defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına giriyorum. Yine önce bir kez, sonra 2, sonra 2 çıkıyorum ama son 2 ilmek tığımda kalıyor. 2 defa doladım. Aynı yere girdim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2 çıktım. Son ilmekler tığımda kalıyor. 2 defa doladım. Aynı yere girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığımdaki ilmeklerin hepsini birden çıkardım. Kapattığımı bir sayıyorum. 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Üstüne bir tane minik, bakın küçük bile demiyorum, minik bir örümcek. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum üstüne. 2 defa dolayıp 1, 2, 3. tığ battısına giriyorum. Yine önce bir kez, sonra 2, sonra 2 çıkarak böyle devam ediyoruz. Birkaç tane daha bu şekilde yapalım. Oyamın alt kısmı böyle tekrar ediyor. Şimdi hemen oyamın üst kısmına geçmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi ipimi tığıma sabitledim.
Şu kısımdan başlamak istiyorum. Buraya 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Bir de şöyle örümceğimin iki kanadı üstte, bir kanadı altta kalacak şekilde girdim. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Fıstık yapacağım. İpimi çok hafif uzattım. Zincirimin altından girip ipimi alıyorum. Dibinde bir zincir çekip uzatıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ilmek topladım. Bir de yine aynı yere girip ilmek alıyorum. Hepsini birden çıkardım. Aynı yere tekrardan girdim, kapattım. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Buradan da 10 tane ilmek toplayacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir de şöyle yuvadan batıp alıyorum. Hepsini birden çıkardım. Aynı yere, yani yuvaya kapatıyorum yine. Ve buradaki zincire 5 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5. Ben burada zincirleri biraz gevşek çekmişim sanırım. 6'da yapabilirsiniz. Evet, böyle aslında modelimiz. Hemen bir tane daha göstereceğim. Sık iğne ile yan tarafa geçiyoruz. Buraya da 5 tane sık iğne yapacağım şimdi. 2, 3, 4, 5. Üstte 2 tane örümcek kanadı kalacak şekilde giriyorum. 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradan 10 tane ilmek topluyorum. Tığımdakini bir sayıyorum. Bakın 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir de yuvanın içinden alıyorum. Şöyle hepsini birden tığımdan çıkardım. Tekrardan yuvama giriyorum, kapatıyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Buradan yine 10 tane ilmek topluyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir de yuvaya giriyorum. Ve hepsini birden çıkarıp yine aynı yuvaya batıp kapatıyorum. Hemen 5 tane sık iğne ile aşağı iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine yandakine geçiyorum. Bu şekilde devam ediyor modelimiz. Böyle aralıklar kalıyorsa sizinkinde 6 tane de sık iğne yapabilirsiniz. Ben burada biraz gevşek çekmişim zincirleri herhalde. Evet, şimdi biraz örüp ütüleyip size modelimi o şekilde göstermek istiyorum. Biraz daha örüp ütülediğimizde böyle oluyor. Sıralı oya sevenler beğenecektir diye düşünüyorum. Hem sıralı hem fıstıklı. İstediğiniz gibi kullanın arkadaşlar. Bir kere ütüleyin, uzun vadede kullanılır diye düşünüyorum. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.